Kanal Alfa ailesi. Herkese selamlar arkadaşlar. Alfa bizi bitirdi. Karın antrenmanındayız. Karın kaslarımızı maksimum seviyede çalıştırıp sonuç almaya çalışacağız. Birçok antrenman çeşitliliğimiz var. Bu antrenmanın seviyesi biraz yüksek. Bu antrenmanda zorlanan arkadaşlarımız diğer karın antrenmanlarımıza bakabilir. Siz hep aynı antrenmanları yapıp yerinizde saymayın diye, daha hızlı gelişim gösterin diye sürekli antrenman çeşitliliği oluşturuyoruz arkadaşlar. Bizi arkadaşlarınıza önerin. Çok fazla lafı uzatmadan hazırsak karın antrenmanına başlayalım arkadaşlar. Karın kaslarımızı paramparça edecek seriye başlıyoruz arkadaşlar. üç hareketi durmadan yapacağız. İlk hareketim, ayaklarımı koyduğum yere ellerimi yukarı uzattım. on beş veya yirmi tekrar. Kalk, kendini yukarı. iki hamle. bir, bir, iki. iki hamle yapıyoruz. iki, üç. Kontrollü. Kalk ve yukarı. dört, beş. Yukarıda nefes. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son beş, bir, iki, üç, dört, son beş. İki hamlede yaptık. Şimdi ellerimizi yana alıyoruz arkadaşlar. Leg raise yapacağım. Kontrollü bir şekilde tut. bir, on beş tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Karnı sık. on, beş, dört, üç, iki, bir. Hareketleri üst üste yapacağımız için arkadaşlar nefes kontrolünüz çok önemli. Şimdi üçüncü hareket hareketli olacak, daha tempoyu arttıracağımız hareket. Plank pozisyondasın. Ayakları aç kafa. bir, yirmi tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nefes kontrol ediyoruz. kırk beş saniye veya bir dakika dinleniyoruz. İki tane kontrollü bir şekilde karın kaslarımızı çalıştırıp üçüncü harekette tempoyu arttırıyoruz. Ama core bölgemizin, karın bölgemizin aktif olacağı bir harekette tempoyu çok fazla arttırmış oluyoruz. kırk beş saniye sonra ikinci seriye geçeceğiz arkadaşlar. İlk seride bile karın kaslarınızın çok çok aktif olduğunu kesinlikle hissedeceksiniz. Dinleniyoruz.
Nefesi kontrol ettik. Hazır. üç, iki, bir. Jackknife'la başlayacağız bu seriye. Yapamayanlar için daha kolayını göstereceğim. bir, iki. Eğer bu şekilde üç tam çıkamıyorsan yarım çıkabilirsin. bir, altı, yedi bu şekilde. sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Karın kasların kesinlikle çok fazla yanacak. Bir nefes, hemen ikinci harekete geçiyorum. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son beş. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci serinin üçüncü hareketi de söylediğim gibi tempoyu yine arttırıyoruz. Bu sefer ayaklar dışarıda, içeri çek bırak. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu el üzerinde de yapabilirsin. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, dokuz. Parmak ucu basıyorsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oh. Karın kaslarınızın gerçekten yandığını hissedeceksiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi serilerin ilk iki hareketi normal. Üçüncü harekette tempo, arttır, tempo arttırıyoruz. Hem kaloriyi daha fazla yakmak için hem de daha farklı bir kasılma sistemi oluşturarak karın kaslarımızı maksimum seviyede aktif etmek için dinleniyorum. Üçüncü serimize geçeceğiz. Söylediğim gibi nefes kontrolünüz çok önemli çünkü üç hareket durmadan yapıyoruz. Şu an konuştuğum için bile daha çok zorlanıyorum ben. Olabildiğince egzersizler arası saniyenizi takip edin ve kontrollü olun. Evet. Üçüncü seri biraz daha oblik ve yan taraf için bir seri. Şimdi yan bir yap. on sağ on sol. Bir el var burada yerde. Bir el başımın arkasında kalktım ve sıkıştım. Eğer full kalkamıyorsan iki, bu şekilde yarım, hiçbir şey yapamıyorsan tek tek kalkabilirsin. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz, on. Diğer taraftayız. Yattım. Uh. Tut. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, on tane. Yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen ikinci hareketime kısa bir nefes. Karın kaslarınızın kesinlikle çok yorulduğunu hissedeceksiniz. Uh, bir, heel touch. Bir, iki, iki, yirmi tane. Üç, üç, dört. Başı yere koymuyorsun, hep havada. Beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, on, on, bir, bir, iki, iki, dört, dört, beş, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo. Evet, serinin son hareketi. Uh, üçüncü hareketimiz. Yine hareketli running climber. yirmi tane. bir, karna çek dizleri. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uh, beyler. üç hareketi durmadan ve kırk beş saniye bir dakika seriler arası dinlenmeyle karın kaslarınızdan alev çıkacak, alev. Dinleniyoruz. Son olarak yine kırk beş saniye dinlenmem var. Statik kasılma yaratacağım. Yani sabit bekleyerek hep yük baskıda kalacak plankları yapacağım. bir dakika. Düz plank otuzar saniye, yan plank durmadan yapacağız. Seviyeniz düşükse kırk beş saniyeye çekebilirsiniz normal plankı. Ama hiç durmadan. bir otuz otuz idealdir. Yapamıyorsanız kırk beş otuz otuz yapın. Zaten şimdi anlayacaksınız. Biraz nefeslendim. Hazır. Hadi bakalım. Şimdi sabit bir şekilde çıktım. Ayakları koydum. Plank'tayım. Plank yaparken şuna dikkat ediyoruz. Bir, bel bu şekilde inmiyor. Çok yukarı kalkmıyorsun. Çok hafif karnı sıktın. Popo hafifçe yukarı kalkar burada. Daha fazla karın kasını aktif etmek için bu şekilde durabilirsiniz.
Bir dakika istiyorum. Burada önemli olan yükü belinize vermemek. Olabildiğince karnı sıkın. Yani kendinizi bırakıp belinize taşımayın. Karın kaslarımız yorgun olduğu için gayet aktif bir şekilde çalışıyor. Evet, son on. Hemen. Şimdi bir ayak burada, ister yukarı alabilirsin, ister üstüne. Çıktın otuz saniye. Side plank. Elini belinde tut. Zaten karın kaslarınızın çalıştığını hissedeceksiniz. Son on. Aynı şekilde şimdi diğer taraftayız. Burada da popo düşmüyor. Öne doğru gitme. Geriye doğru gitme, düz dur. Bozma, bozma, bozma. Çok iyi. Son on. Olabildiğince karnı sık. Beyler, dört tane seri. Baba gibi taş. Bu dört seriyi haftada üç gün, dört gün yap. Karın kaslarınızdaki değişimi kesinlikle hissedeceksiniz. Üzerine basa basa söylüyorum. Bu dört seriyi dört hafta boyunca, beş hafta boyunca yap. Değişimi göreceksin. Sonra daha da zorlaştırabilirsin. Seriyi ve ekleyebilirsin. Ya da yaptığın tekrarları arttırabilirsin. Sizin bol bol antrenman yapmanız için çok fazla antrenman çeşitliliği oluşturuyoruz. Videoyu yararlı bulduysanız bize abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bizi arkadaşlarınıza önerin arkadaşlar. Ailemiz büyüsün. Herkes birbirine faydalı olsun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Kanal Alfa herkese iyi sporlar diler.